Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dünya Süper Lig oynuyoruz. Neden sessiz konuşuyorum? Çünkü gece bir. Hemen başlayalım. Yusuf Yazıcı. Al topu. Kenan Karaman. Kenan Karaman. Ozan Tufan. Hakan Çalhanoğlu. Ozan Tufan. Bu arada uzun zamandır e, video atmıyordum. E, Dünya Süper Lig ama attım geçenlerde. Güzel videolar. Bunları da izleyebilirsiniz. Dünya Süper Lig videosu attım iki tane. Bir tane de öylesine saçma sapan bir video attım. Olsun ama bu video zaten öylesine çekiyorum. Böyle böyle şey olsun diye. Gol yiyeceğiz. Uğurcan Çakır. Bunların isimleri de hiç anlaşılmıyor ama ben bir şekilde anlamaya çalıştım. Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı. İnşallah ses düzgündür ya. Yusuf Yazıcı. Anlamıyorum diyen de Ozan Tufan. Ozan Tufan kaleci. İndir onu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan bir deneme, bir daha. Bir pas. Burak Yılmaz. Yusuf Yazıcı. Ozan Tufan. Ozan Tufan kaleci. Kenan Karaman. Kenan. Ozan Tufan. Ozan Tufan. Top az farkla dışarıda. Oyunu burada çok güzel bir oyun ya. Tamam. Heh, geç. Ben bir video atmıştım öylesine, üç yüz altmış mı ne izlendi. Hala da izleniyor. Gayet güzel. Oynamaya devam. Ozan Tufan. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz vurdu, kaleci çıkardı. Şöyle bir orta açalım. Oraya, oraya atmadım ki. Az bastık herhalde. Burak Yılmaz araya girdi. Hadi be. Yokuşlu. Ne yokuşluydu ya? Hatırlayamadım. O Yusuf Yazıcı verdi pasını Hakan Çalhanoğlu. Orada kimse yok. Aha. Aha. Yürü be. Vur be. Vurma. Niye üç saat bekledi ya? İlk yarı bitecek. Çok az var. Evet, ilk yarı bitti. Hemen sonraki devreye geçelim. Reklam verecek.
Hemen devam ediyoruz. Başla. Ver pasını. Ha. Yusuf Yazıcı. Çok güzel gitti. Yusuf Yazıcı. La vursan niye öyle döndü oraya ya? Buraya gol olmazsa hiç zevkli olmaz bu maç. Bir gol atalım. Meri. Uğurcan. Uğurcan'ı da zenci yapmışlar ya. Bu ne biçim Uğurcan? Faul var. Ozan Tufan. Burak Yılmaz. Yusuf Yazıcı'ya faul var. Aha free kick. Free kick'ten gol. Kenan topun gerisinde. Seken top ve gol. Bu arada ilk defa mı ne free kick kazandım. Çok da güzel oldu. Ama güzelmiş yani free kick vurma şeyi. Güzelmiş. Free kick vurması çok güzel oyunun. Çok beğendim. İyiymiş. Hemen Yusuf Yazıcı topu aldı. İkinci gol. Bir gollü de güzel olmaz şimdi hemen. Bir gole daha gidiyoruz. Ah, penaltı yok mu? Gol. <laughs> Gol. Çok saçma bir gol. Yusuf Yazıcı'nın yaptığı ama terbiyesizlik. Bırak da girsin. Adamın hak hakkıydı o gol. Yokuşlu. Burak Yılmaz. Yusuf Yazıcı girdi araya. Yusuf Yazıcı. Ozan Tufan. Ozan Tufan topu taşıdı, vurdu. Kaleci. Çağlar Söyüncü. Yokuşlu. Yaptı uzun pasını. Burak Yılmaz dokundu. Kimse yok. Yusuf Yazıcı dokundu, verdi pasını. Ozan Tufan. Kaleci. Çağlar Söyüncü. <clears throat> Hareketler. Böyle böyle top sürüyoruz. Ah. Fike kazanmanın bir yolu. Yok, faul kazanmanın bir yolu. Şut Çağlar. Topas farklı dışarıda. Tamam.
Eğer figür kazanmak istiyorsanız böyle özel şu şeye basa basa özel şeyini alabilirsiniz. Hemen deneyelim bir daha. Bunu da ben az önce <laughs> buldum. Aa bak. Kenan Karaman. Zormuş ha ama. Hakan Çalhanoğlu vurdu ileri doğru. Yusuf Yazıcı. Ne oldu? Ma- maç bitti. Bir maç daha oynayacağım. Ya da bir de çok mu uzun olur? Dur hatta size şunları göstereyim. Ama dur şimdi girdik maça. Ben bir dakika bir şey göstereceğim size. E arkadaşlar burada sağdaki yani böyle futbolcular geliyor ya, böyle hareketler falan yapıyor sağ tarafta. Orada böyle aha mesela Messi geldi tam şansımıza. Burada böyle çok ünlü futbolcular falan da var. Az önce Messi geldi, çok da güzel oldu. Messi diye yazmışlar. Biraz daha bak şunları biraz siz incelersiniz. Ee, görüşürüz, bay bay.